Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Ben Aydanur. Bugün Dubai çikolatası deniyoruz.
Evet, bugün ne deniyoruz? Dubai çikolatası deniyoruz.
Hem de bir değil, iki değil, üç değil, 4 tane.
2 değil, 3 değil, tam 4 tane.
<laughs> Bütün markalardan aldık.
Hadi bakalım.
Ev yapımı olan da var.
Aynen.
Şimdi başlıyoruz.
Ben acayip heyecanlıyım.
Benim canım eşim Bolulu olduğu için BOLÇİ olmasa olmazdı.
Evet, bol.
Önce Doruk markası bunu...
Aşkım ters tutuyorsun.
Hayır, ters tutmuyorum.
Ha, tamam, ters.
Kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Hadi bakalım.
Umarım çikolata krizine girmeyiz.
Özelliklerine bakalım.
Ha evet. Ben açarken sen bak.
İçindekiler %55'i sütlü çikolataymış. 21 dolgu kreması varmış. Hani nerede abi bunun kadayıfı, fıstığı, bilmem nesi nerede?
Demek ki en kötüsü bu gibi duruyor. İçindeki %20 ise... Evet, açıyorum. Böyle bir içi var.
Nasıl? Nasıl?
Kalınlığı iyi gibi duruyor. Hadi bakalım.
Nasıl? Bana daha çok içinden ziyade çikolata tadı geliyor.
Evet. İçinin dolgusu az. Bunun fiyatı 70-80 lira civarında falandı. Tatbak'tan aldık.
Şeyden içmemiz lazım şimdi.
Evet.
Ağzımızı
Ağzımızı bir temizlememiz gerekiyor.
temizlemek için dünyanın en iyi ağız temizleme orijinal suyu Bolu Taşkesti. <laughs> Buradan da yetkililere selam söylüyorum.
Bir
Bak şöyle yapacaksın.
<laughs> aşkım.
Gargara yapacaksın böyle. Sıra geldi arkadaşlar BOLÇİ. İki tane çeşidi varmış. İlk çıkanlarda %30 kadayıf dolgusu olduğunu falan söylüyor. Antep fıstıklı kadayıf dolgusu. Bunun içinde %40 Antep fıstıklı kadayıf dolgusu var.
İçi böyle.
Görünme, böyle göster.
Al bakalım. Bunun Antep fıstığı tadı daha fazla geliyor.
Evet, bir öncekine göre daha fazla. Ama bilmiyorum. Yani böyle
Dubai çikolatası yiyormuşuz hissiyatı vermiyor. Antep fıstıklı çikolata yiyormuşuz hissiyatı veriyor. Kadayıf alamadım ben çok.
yani bence bunda da çikolata tadı fazla.
Hı hı.
Yani biz acaba şey mi bekliyoruz böyle?
Yoğun yoğun.
O arasındaki değil mi? Çikolatadan ziyade o aradan gelecek böyle kadayıf, Antep fıstığı şeyi mi bekliyoruz acaba? Ama bilmiyorum, bakacağız. Tabii ki de
Çikolatası çok iyi.
Bolçi'nin çikolatası çok iyi.
Çok iyi.
BOLÇİ Doruk marka Dubai çikolatasına göre bence daha da iyi. Bunun fiyatı da 120 lira.
File marketten aldık bu arada. Açtığı için <laughs> taş kesti.
Dünyanın en iyi ağız temizleme suyu. Sıra geldi buna. Bu ne?
Bunu Trendyol'dan aldım. Ev yapımı, el yapımı <laughs> olarak geçiyor.
Ev mi el mi?
<laughs> El. <laughs> Fiyatı da 300 lira civarında falan da.
Da görüntüsü şu şekilde, bayağı da bir kalınlığı var bu arada.
Kalın. Hadi kır bakalım. Evet. Hadi bunu da sen kır. Bu şekilde.
İçi böyle. Şöyle göremiyorsunuzdur. Yani bundan ağır bir şeker tadı geliyor.
Hı hı.
Ben bunu yemek istemiyorum. Tansiyonum yükselecek şimdi. Islak mendilimiz olsaydı. Ben hemen alıp geliyorum. Bir saniye.
Suları tazeledik. Çünkü ne kadar fazla içersek anca o kadar temizler diye düşünüyorum.
Yoğun bir böyle toz şeker tadı geliyor yani.
Önünüze gelen yerden sipariş vermeyin kısacası.
Aynen.
Şimdi sıra popüler kültürün kölesi olduğumuz için ceviz ağacı geliyor. Şu şekilde.
Bayağı bir şov yapmışlar yani.
Evet, bu tamamen şov.
Burada böyle altın maltın bir şeyler işte. Bırakacaksın abi. Çikolata getiriyorsun sen de.
<laughs> Görüntüsü böyle.
Kalınlığını da göster yandan.
Kalınlığı da böyle.
Bunun herhangi bir yerinde oranı vesaire falan yazmıyor.
Evet.
Şimdi öyle.
İçi bu şekilde. Bunu kenara koyalım.
Bakacağız.
Bakacağız.
Bakacağız. Kimin Dubai çikolatası daha iyiymiş bakacağız.
Al bakalım.
Biraz daha su içeyim.
Oo. İçine bakın.
Evet abi, gerçekten ceviz ağacı bence hak ediyor.
Yine de hak ediyor mu ya?
Bu arada
O parayı hak ediyor mu yine de?
parası ne kadar? Ben bilmiyorum ki, sen aldın.
<laughs> 550 lira bunun fiyatı. Kargo ile beraber.
Oo.
Teslimat ücretiyle.
550 lira.
Normal gidip aldığınızda 450 lira fiyatı. Eve getirmelerini istiyorsanız 550 lira, 100 lira da teslimat bedeli koyuyorlar üstüne.
550 lira böyle bir çikolataya değer mi onu bilmiyorum açıkçası ama
Ben çok değeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunun yerine 120 liraya BOLÇİ alır. Sonuna kadar
550 liraya, yani daha doğrusu 450 liraya, yani yine de öyle wow işte Dubai çikolatası şu bu diyebileceğim bir şey değil bence.
yok.
Ben beklediğimden çok aşağıda kaldı.
Asla.
Şu an elimde bayağı eridi bu. Kısacası çok fazla geldi bu 4 tanesi. Olmuyor mu 4 tane?
Masayı da temizleyeyim, aradan çıksın bari.
Bence siz 4 tane almayın.
Bence BOLÇİ'yi alın, geçin. Başka heyecanlara hiç gerek yok.
Bence en iyisi evde yapın. Kendiniz malzemelerini alın.
<laughs> Bence de.
Bir deneyin, evde yapın.
Biz de bir evde yaparız diye düşünüyorum, değil mi aşkım?
Evet, biz de bir sonraki videoda evde de yaparız.
Aynen. Bir sonraki videomuz Dubai çikolatasını evde yapıyoruz olacak.
Aynen. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
<laughs>
Şöyle yapayım. Sıralamada 1 tabii ki ceviz ağacı, 2 BOLÇİ, 3 bence de Doruk.
3. Doruk.
Yani şöyle söyleyeyim size, Trendyol'dan 300 liraya bir Dubai çikolatası alacağınıza Tatbak'tan Doruk marka alabilirsiniz yani.
Evet, Doruk.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok yani. 300 lira şekeri basmışlar geçmişler.
Dördüncü çok kötüydü.
Yani hiçbir şey yok yani.
Çok kötüydü. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>